Uyarı: Afrika Mali'de çekmiş olduğum bu videoyu izlemek için lütfen arkanıza yaslanın ve ekranınızı yana yatırın.
Aliyandro'nun harika Afrika vlogusu.
Cehennem gibi bir Afrika sıcağından hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün harika bir yere geldim. Burası böyle buranın biraz böyle dinlenme, işte mesire, efendime söyleyeyim Türkiye'de olsa kebap yerlenmelik alanı. Burada insanlar böyle sakinleşip rahatlamaya geliyorlar. Harika manzaraları varmış. Burada yanımda Sait var. Sait, bir selam ver bakayım Sait. <laughs>
Selamun aleyküm.
Sait kral bir kardeşimiz. Burada bir pizzacıda tanıştık ve kendisi buranın yerlisi. Bura hakkında birçok bilgisi var. Dedi ben seni gezdirme konusunda dedi yardımcı olurum. Şans ki yarın da İstanbul'a dönüyorum. Hani son gün buraya denk gelebildik. Dedim Sait dedim beni dedim götürebileceğin yerlere götür dedim. Ben dedim gitmeden dedim. Beni dedim gezdirebileceğin kadar gezdir. İşin garip tarafı ben Fransızca bilmiyorum, o tam İngilizce bilmiyor böyle. Ama bir şekilde anlaşıyoruz. Bir şekilde <laughs> geldik buraya kadar, birbirimizi anlıyoruz yani. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hadi bakayım. <laughs> Arkadaşlar şimdi o dağın tepesine çıktık Sait'le beraber. Sait de yanımda. <laughs>
Saïd comprend pas turc.
Evet, Turkish ne?
Yeah, Turkish. Turkish is good, Istanbul is good.
<laughs> Sait İstanbul'u ve Türkleri seviyor kardeşim. Ben size söyleyeyim yani. Şimdi buraya geldik. Burası Mart ayında yani yapabileceğiniz, gelebileceğiniz en mükemmel yer. Arkasını şöyle göstereyim. Boydan boya böyle burası kademe kademe aşağıya doğru komple havuzlarla dolu. Bir dağın eteğine kurmuşlar. Şimdi size de manzarayı şöyle çevire çevire göstereyim isterseniz birazdan. Evet, böyle Afrika savanasının ortasına böyle şöyle çevire çevire göstereyim. Ve çok chill, çok sakin, böyle çok relax. Efsanevi bir ortam kurmuşlar. Tabii burası havuz ya, buradan aşağısında bir tane daha havuz var. Buradan aşağısında bir tane daha havuz var. Tabii orada da böyle ablalarımızı falan çekmek istemedim. Çünkü burada pek bikini kullanmıyorlar. Cıbıl cıbıl takılıyorlar, ediyorlar. Ve haliyle videomun kaldırılmasını da istemediğim için ablalarımı çekmedim. <laughs> Ama siz konuyu anladınız. Seviyorum sizleri. Arkadaşlar şimdi sizlere bir info vereceğim. Burada geldiğimde bir şeyler fark ettim. Fark ettiğim şeylerden bir tanesi ise bazı insanların gözlerinde, yüzlerinde böyle çizikler vardı. Sonra şu anda yanımda Sait var. Sait'in de aynı şekilde yüzünün kenarlarında burada böyle çizikler var. Ve Sait'e sordum bunların anlamı ne? Sait de dedi ki bu dedi bizim dedi kabilelerde dedi böyle birbirimizi dedi ayırmak için dedi yapıyoruz dedi. Ve bizim kabilemizin çizgileri bunlar dedi. Bunları bebekken yapıyoruz, sünnet olmak gibi dedi. Ve burasındaki o çizgiler bilgelik anlamına geliyormuş. Yani burada Sait'in burasındaki çizgiler bilgelik anlamına geliyormuş. Bayağı ilgimi çekti. Orijinal dedim, bizdeki dedim sünnet gibi dedim. Evet dedi, sünnet gibi. <laughs> Yani adamlar hem aşağıdan hem üstten kesiyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. <laughs> This is very good bro. <laughs> Şu ortamdaki huzura bakın be abi. Şu ortamdaki huzura bakın be.
Very good.
<laughs> Gerçekten iyi. Yani Afrika şöyle bir ekonomisi hafif iyi olsa, gerçi Türkiye'den iyi de neyse, hafiften ekonomisi iyi olsa yaşanılacak yer, ben size söyleyeyim yani. Hava 12 ayın 11 ayı yaz arkadaşlar. 35 derece ile 45 derece, 50 derece arasında takılıp gidiyor. Şu anda o derecelerden bir tanesindeyiz yani. Onun dışında kalan bir ayda da yağmur var. O zaman daha 30 derecelere düşüyor. Ama 10 numara 5 yıldız memleket yani. Ben gayet sevdim. Sadece tek bir sorunları var. Su yok sorunu yalan. Su var burada. Bol bol su var. Hatta böyle Türkiye'de 35 metreye atıyorsun kuyuyu. 35 metreden su anca çıkıyor. Burada insanlar 2 metreden 1 metreden su buluyorlar. Sorun su değil burada. Buradaki en büyük sorun ne yazık ki kirlilik. Hani insanlar ne yazık ki sokaklarını temiz tutamıyorlar. Çalışan bir belediye, bir sistem, bir ekonomi, carçurt hiçbir şey yok yani. Çünkü sömürgeleşmişler bayağı bir Fransızlar yüzünden. Ama onun dışında 10 numara ülke. Türkleri çok seviyorlar abi. Türklerden yana bir sıkıntımız yok. Sadece kameradan pek hoşlanmıyorlar ama Sait de o konuda <laughs> sıkıntısız yani. <laughs> Sait gibi güzel kardeşler bulursanız burada eğlenirsiniz. Bol bol gezersiniz yani, ben size söyleyeyim. Şimdi buradan sonra kano yapmaya gidecekmişiz. Ama bura var ya, öyle bir hava var ki, hava böyle çok sıcak ya. Dağın da tepesindeyiz. Rüzgar falan esiyor böyle. Buz gibi de kola içiyoruz. Böyle bir bayıldım, bir uykum geldi. Said'e de diyorum ki ben diyorum burada diyorum hiçbir şey yapmamama rağmen diyorum sadece diyorum oturdum diyorum ve uykum geldi diyorum ve mayıştım diyorum. Bana diyor ki sen diyor burada diyor kal, uyursan diyor ben seni burada bırakacağım diyor. <laughs> Dedim o zaman akşam uçağa sen binersin benim yerime. Akşam da uçağım var, Türkiye'ye dönüyorum. Türkiye'ye dönmeden tatlı bir tatil dedik. Hani böyle tatlı böyle bir ara vereyim dedim. Güzel. Gerçekten yani Afrika bayağı iyi arkadaşlar. İstanbul'un o trafik sesinden, o soğuğundan, o şeyinden, kargaşasından, kaosundan çok uzak. Size yemin ederim çok uzak. Burada yaşlanmazsınız. Yani şu an Türkiye'de hani baktığınızda bana küçük müçük diyorsunuz, yaşım küçük gösteriyor falan diyorsunuz ama ben burada yaşayıp doğup büyüseydim herhalde daha küçük gösterirdim. Net yani. Bura adamdan hiçbir şey almıyor. Ah, rüzgar da esiyor. Mis gibi. <laughs> Kendimi Antalya sıcağında hissediyorum. Tam böyle Antalya, Mersin, orada olan kardeşlerim böyle yazın böyle ortasında en sıcak zamanlarını bilir. Tam olarak oranın havası var ama rüzgarlı. Yani rüzgar esiyor ekstradan. Ama sıcak esiyor ama güzel. Güzel yani.
<laughs> Sait'im be konuşamıyor. Mimiklerle derdini anlatıyor. <laughs> Arkadaşlar şimdi üst taraftaki havuzu hatırlarsanız bu alt taraftaki diğer havuz dedim ya size, kademe kademe böyle her yerde havuz var. Aşağıda da bir tane havuz var görünüyor. Genel olarak mekan bu şekilde bir yükseklikte, yani bayağı yüksekte bir tepede. Buranın adını da sizlere göstermek isterim. Şöyle şuralardan çekerken kimseyi de rahatsız etmeden gidelim ama. Evet, buranın adı, bu vlogumuzun başında Le Campement Bamako'dayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. <laughs> Arkadaşlar huzur Bunlar temiz, temiz. Çok güzel. Vallahi on numara. Çok sevdim burayı. <laughs> Arkadaşlar şimdi cennetten çıkıyoruz. Burası cennetin girişiydi. Bu arada bir tane Dodge Challenger var görüyorsunuz. Cennetten gittiğimiz için bir cennete selam vereyim dedim. <laughs> Hoşça kal cennet. <laughs> Hoşça kal. <laughs> Görüşürüz cennet. <laughs>
Bye.
<laughs> Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Cennette yaşadığımız 2 saatin ardından burada taksi bulmak kolay değilmiş. O yüzden şu an cehennemi yaşıyoruz. Öyle bir sistem yapmışlar ki adamlar cenneti yaşayıp fazla şımarmayalım diye sonrasında cehennemi de yaşatıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Şu an 45 derece sıcaklıkta yürüyoruz. Taksi bulana kadar. <laughs> Cehennem başlıyor. Of of. Şu arkadaki taksici abi almadı bizi. Yürüyoruz biz de. Burada taksi bulmak kolay değilmiş.